İlim, kulluğun ziyadeleşmesini, yapılan ibadetlerden daha fazla lezzet alınmasını sağlayan önemli bir nimettir. Ve ilmin, bilgi talep etmenin yaşı ve sonu da yoktur değerli müminler. Yine hadis olarak da rivayet olunan bir rivayette şu bize öğütlenmiştir. Beşikten mezara kadar ilim talep edin. İlmin yaşı yok. Bilgi sahibi olmanın yaşı yok. Ben bu yaştayım, artık öğrenemem deme durumu yok. Bu her türlü bilgi için öyle. Farklı yaş gruplarında farklı farklı üniversitelerden mezun olan büyüklerimizin hikayelerine, başarı hikayelerine şahit oluyoruz. Duyuyoruz, işitiyoruz. Çok ilerlemiş yaşında bugüne kadar ihmal ettim, Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenemedim diyerek ilerlemiş yaşına rağmen Cenab-ı Allah'ın yüce kelamını okumayı ilerlemiş yaşına rağmen öğrenen, onun talibi olan insanları, büyüklerimizi görüyoruz. İlerlemiş yaşına rağmen sadece metnini okumakla kalmayıp Yüce Rabbimizin kelamını hıfzeden büyüklerimizin başarı hikayelerini görüyoruz. Bütün bunlar her birimizin ilme olan iştiyakını, arzusunu, gayretini, çabasını artırmalıdır. İlim yolculuğu her yaşta ortaya konulması gereken, müminin son nefesine kadar eksik etmemesi gereken bir yolculuktur. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ diyor Rabbimiz. Ölüm gelene kadar kul ol, kulluk yap. Kulluğu ortaya koymanın, göstermenin en önemli yollarından biri ilim talep etmektir. Bilginin peşinde olmaktır. Hikmetin peşinde olmaktır. İrfanın peşinde olmaktır. Ve bunun yaşı yoktur. Ve bunun cinsiyeti de yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. İlim talep etmek Müslüman olan her erkeğe ve kadına farzdır. Cinsiyeti yoktur ilmin. Kadın da olsa, erkek de olsa her Müslümana ilim talep etmek farzdır.